Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorum uzun zamandır bu oyunun videosunu, haberlerini bekliyorsunuz. Ama oyunla ilgili çok fazla haber gelmediği zaman ben de biriktirip bir video yapamıyorum arkadaşlar. Affınıza sığınıyorum. Öncelikle bunu belirtmek istedim. Grimbeast'in yapmış olduğu, ya daha doğrusu yapıyor olduğu Cargohold oyunundan bahsediyorum arkadaşlar. Oyunun çıkmasına daha var. Hani onunla alakalı bir bilgi yok ama çok güzel görseller, hatta ufak tefek videolar gelmeye başladı artık oyunla ilgili. Şu anda gördüğünüz bu kısım bir petrol istasyonu, benzin istasyonu ve burada hani tamamen her şey işlevsel olduğu söyleniyor. Yani tamamen işlevsel dediği büyük ihtimalle işte yakıtı vesaire biz kendimiz alıp kendimiz burada dolduracağız artık nasılsa o şekilde bir işleyiş olacak. Yalnız dikkatinizi çekerim, fotoğraflarda yağmura, işte yağmurun yerde bıraktığı küçük göletlere ve onların yansımalarına da dikkat etmenizi istiyorum. Aynı zamanda gece döngüsü de var. Yani gece gündüz döngüsü, artık yağmur, işte farklı hava durumları vesaire, onları da bu şekilde göstermişler. Özellikle bu benzin istasyonundaki işte fotoğraflarda bunu çok net görebiliyoruz. Bir sonraki durağımız ise havalimanı. Burada da hem uçakları hani çok net görüyoruz, hem aynı zamanda karlar var. Hatta daha önce video, daha önceki videolarda gösterdiğim dozerler de var. Belki dozerlerle işte yolun açılması vesaire, onlarla alakalı da bir şeyler yapacak olabiliriz. Burada da yine gündüz gece döngüsünü çok net bir şekilde göstermişler. Aynı zamanda şöyle hareketli bir ufak video da var. Bu videoda da mesela bir araç geçiyor. Yalnız tabii ufak tefek yanlışlıklar var. Hani araç karda ilerliyor ama izini belli etmiyor. <laughs> Bizim atasözümüz gibi karda yürü izini belli etme olmuş. Ama onlar tabii ki zamanla eklenecektir. Burada önemli olan kısım görsellerin artık videoya, harekete dönüştürülmüş olması. Bir sonraki durağımız ise artık liman ve gemiler. Gördüğünüz gibi koca koca konteynerleri taşıyan gemiler de olacak oyunda. Onlarla ilgili de işte görüntüler gelmeye başladı. Gemilerin üzerindeki bu konteynerleri biz mi indireceğiz, araçlara biz mi yükleyeceğiz? Yani onlarla alakalı çok bir bilgi yok ama gemileri bu şekilde limanlarda göreceğiz. Belki de bunlarla ilgili de bir etkileşimimiz olacaktır. Hani o konuyu tam bilmiyorum. Onu da ilerleyen günlerde duyururlar diye tahmin ediyorum. Limanda sadece tabii ki yük gemileri yok. Aynı zamanda böyle kocaman cruise, yani yolcu gemileri de var ve bunların bayağı yakın görüntüleri de var. Her taraftan, açılardan yolcu gemilerini görüyoruz. Bu gemilere binebilecek miyiz, binemeyecek miyiz? Aslında merak konusu bu. Çok detaylıca işlenmiş. İşte filikalar bile, hani yerlere hazır böyle kaba taslak filikalar bile belli. Son haline geldiğinde onlar da yapılacaktır diye tahmin ediyorum. Yani yolcu gemimiz de, cruise gemisi, hatta yolcu gemisinden de büyük bu. Yolcu gemimiz de neredeyse hazır gibi gözüküyor. Bu da limanda olacak olan araçlardan bir tanesi ve yani içine binebilirsek gerçekten çok heyecan verici olur. Ama nasıl kullanılacağını dediğim gibi şu an için bilmiyorum. Son olarak limanla ilgili böyle yine küçük bir video var. Bu videoda da gayet güzel hani limandaki hareketliliği görebiliyorsunuz. Aynı zamanda mesela dalgalarda sallanıyor işte tekne var. Yelkenli bir tekne. Onu da çok ayrıntılı bir şekilde göstermişler. Suyun içine girip çıkması falan gayet güzel olmuş bence.
Bir sonraki fotoğrafımızda ise bu sefer oyuna yeni bir şey eklendi arkadaşlar. Enerji santrali. Onunla alakalı bir görsel var. Burada tabii aracı da koymuşlar. Kamaz var burada bir tır olarak. Aynı zamanda dorsesinde de cargohold yazmışlar. Oyunun artık adını böyle yavaş yavaş yer etmesi lazım. Enerji santrali zaten anket yapmışlardı. Anketlerde istenen şeydi enerji santrali. O yüzden de direkt onun da duyurusunu yaptılar. Artık oyunla ilgili çevresel şeyler de çok artmaya başladı. Mesela bu gördüğünüz görüntüdeki apartman, daha doğrusu ofis binası. Yan taraflarda işte karları görüyorsunuz. Kardaki izleri görüyorsunuz. Daha önceki videoda işte iz bırakmıyor demiştim ama gayet güzel gelişiyor oyun ve bütün gelişmeleri de anlık bir şekilde böyle takip edebiliyoruz fotoğraflardan. Mesela burayı kullanabilecek miyiz bilmiyorum. Burası ofis binası olarak geçiyor. Daha fazla ayrıntıyı da sonra sunacağız şeklinde yazmışlar. Sonra böyle bir inşa edilen bina var bu sefer. Yani beni heyecanlandıran şu oldu. Bu binayı belki de biz inşa ediyor olacağız. İşte araçları biz kullanıyor olacağız. Tabii o zaman çok daha güzel olur. Yine gece, yani akşamüstü bu gün batımı döngüsüne dikkatimizi çekmek istiyorum. Çünkü oyunda bayağı bir ona vurgu yapılmış. Özellikle bu son güncellemelerde hava durumudur, işte gece gündüz döngüsüdür falan bayağı bir vurgulanmış. Sonra mesela yine akşamüstü görüntüsü var. Burada artık şehir yavaş yavaş ortaya çıkmamış, çıkmaya başlamış. Yani ufak tefek binalar değil veya tek tek binalar değil. Artık bir şehir görüntüsünde işte bir ofis var. Onun işte görüntüsünü vermeye başlamışlar. Gündüz ve gece olarak yine iki şekilde de görüyoruz. Sokak lambaları galiba bayağı parlak şekilde gördüğümüz şeyler. Ve son fotoğrafımızda da çok mükemmel bir kontrol noktası görüntüsü var. Yani yine kar vurgusu var. Yine akşamüstü var. İşte ışıklar, gölgeler, parlaklıklar gayet güzel bir şekilde yine yansıtılmış. Yalnız burada bayağı ayak izleri falan da var. Biz yürüyebilecek miyiz? Nasıl olacak? Hani o işleyişle ilgili daha şu an için bir bilgi yok ama fotoğraflardan böyle bir şeyleri çıkartmaya çalışıyoruz. Oyun sürekli geliştiriliyor. Zaten geliştirilmeye devam edecek diye her seferinde yazıyorlar. Yani her paylaşılan fotoğrafın, videonun altında oyunu hızla geliştirmeye devam ediyoruz şeklinde yazıyorlar. Bu oyun sadece P C'ye gelecek yalnız, onu yine belirteyim. Başka bir platform için hala düşünülmüyor. Bazen yorumlarda soruyorsunuz. O yüzden videonun sonunda onu da belirtmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.